Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina ve habibina ve şefi'ina Muhammed ibn Abdillah aleyhi ve ala alihi efdalus salati ve etemmut teslim. Kâle raculun ya Resulallah, ara'eyte in şehidtu en la ilahe illallah ve enneke Resulullah. Adamın biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanına gelerek ona şöyle diyor. Ara'eyte in şehidtu en la ilahe illallah. Eğer ben Allah'a inanırsam, varlığına, birliğine, tek olduğuna, eşi ve benzeri olmadığına, mabud olduğuna inansam ve onun dışındaki mabutları reddetsem, inkar etsem, karşı gelsem ve enneke Resulullah, bir de sen de Resulullah yani Allah'ın elçisi olduğuna inansam ve sana itaat etsem, Allah'a itaat ettiğim gibi sana da itaat etsem, Allah'ın emirlerini uyguladığım gibi senin de emirlerini uygulasam, ve salleytu salavatil hams, 5 vakit namazımı da kılsam, 5 vakit namazımı da kılsam, ve sumtu şehr, Ramazan ayını da tutsam, ve kumtu Ramazan, teravih namazını da kılsam, ve ateytu zekate, zekatı da versem, ben kimlerdenim? Ben kimlerdenim? Bu söylediklerimi yerine getirsem, ben kimlerdenim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ve diyor ki, Men mâte alâ hâzâ kâne mine's-sıddîkîne ve'ş-şuhedâ. Bu vaziyet üzere ölen bir kimse sıddıklardandır ve şehitlerdendir. Allah yolunda şehit olan kimselerdendir. Allah yolunda malıyla, canıyla mücadele edip de can veren kimselerdendir.
Sıddıkîn, sıddık yani çok doğru söyleyen, doğru iş yapan, doğru ibadet eden, doğru kulluk yapan, doğru bir şekilde inanan kimselerdensin diyor. Tabi bu yalnız o adama mahsus değildir. Bizim için de geçerlidir. Biz de Allah'a ve Peygamber'e Allah'ın istediği, gösterdiği bir şekilde inanır ve beş vakit namazımızı da Allah'ın istediği ve gösterdiği bir şekilde kılarsak, Allah'ın istediği ve gösterdiği bir şekilde ibadetler yerine getirilmelidir arkadaşlar. Biz kendi kafamızdan bir çeşit ibadet icat edemeyiz. İbadet için yaratıldık ama nasıl ibadet edeceğimiz bizlere gösterilmiştir. Hiçbir kimse çıkıp da kendi kafasına göre bir çeşit bu da ibadettir diyemez. Yasaktır, günahtır. İbadet edeceksin ve etmekle yükümlüsün ama gösterildiği bir şekilde ibadet etmelisin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl namaz kılmış ise sen de ne yapacaksın? O şekil namaz kılacaksın. Nasıl kulluk yapmış ise sen de o şekil kulluk yapacaksın. Ondan daha üstün değilsin. Ondan daha bilgili değilsin. Ondan daha fazla Allah'ı sevmiyorsun. Ondan daha fazla Allah'ı da bilmiyorsun. Demek ki onu örnek alacaksın. Onu Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alacaksın. Eğer seviyorsan, eğer şefaatini kazanmak istiyorsan, eğer cennette onunla beraber olmak istiyorsan onu örnek alacaksın. Her konuda, her meselede onu örnek alacaksın. Nasıl otururdu, nasıl kalkardı, nasıl yaşardı, nasıl alışveriş yapardı, nasıl hayatını sürdürürdü. Her şeyini Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği bir şekilde yaparsan demek ki sen o peygambere inanıyorsun demektir. Yani işimizde, gücümüzde, ibadetimizde, alışverişimizde, yatıp kalkmamızda, gitmemizde, gelmemizde, evlenmemizde, evlendirmemizde, bütün konularda, bütün meselelerde peygamberi ne yapacağız? Kendimize örnek alacağız arkadaşlar. Eğer seven kimselerden isek, yani sevdiğimizi söylüyoruz ama şöyle bir de Bizi birileri görse, ya bunlar peygamberi sevdiklerini söylüyorlar ama şekilleri peygamberin şekillerine benzemiyor. Oturmaları, yemek yemeleri, kılık kıyafetleri, bıyıkları, sakalları, evet hiçbir tarafı evet benzemiyor ama seviyoruz diyorlar. Bir kimse bir kimseyi seviyorsa ona muhalefet eder, öyle mi? Yoksa onun, evet, onun söylediklerini, onun yaptıklarını yapar. Yani sevdiğimizi söylüyoruz ama sevdiğimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamıyorsak demek ki biz sözümüzde sadık değiliz, doğru değiliz. Evet, Ramazan ayı da bitmek üzeredir. Yanımızdan ayrılmak üzeredir. Yarın nedir? Yarın bir şey var mı yarın?
Kadir Gecesi.
Kadir Gecesi var, öyle mi? Kadir Gecesi'nde ne yapacağız? Bol bol yiyeceğiz. Bol bol içeceğiz. Bol bol da uyuyacağız. Öyle mi? Yok. Yarın uyumak yok. Yarın uyumak yok. Yarın ne var? İbadet var, zikir var, şükür var, namaz var, Kur'an-ı Kerim okumak var. Ne zamana kadar? Sabaha kadar. Sabaha kadar Allah'ın evinde olacağız. Teravih namazından sonra efendim teheccüd namazı vardır. Teheccüd namazını da kılacağız. Kaçta kılıyorsunuz arkadaşlar? 2'de, 2.30'da. Evet, 2, 2.30'dan 4'e kadar. Yoksa yemek nerede kalır? Yarım saat, bir saat yemek yiyeceğiz. Bir saat yemek, biraz daha çay içeceğiz, biraz daha kahve içeceğiz. Biraz da ne var? Yok. 5-10 dakika yemek yememiz yeterlidir aslında. Ama biz bir oturuyoruz maşallah, yedikçe yiyoruz. Yedikçe yiyoruz ama şükretmesini de tam bir şekilde yapamıyoruz. Allah bizleri şükreden kullarından eylesin. Allah cümlemizden razı olsun.
Senden de razı olsun hocam.